Selamlar en değerli Benhür'ün Aşireti üyeleri, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Çünkü ben çok iyiyim. Bugün günlerden pazartesi, ne pazartesi oğlum? Bugün günlerden çarşamba, yani bugün Metro Last Light Redux'un yeni bölümüne geçmeden önce arkadaki fasulyeleri görüyorsunuz. Sabah annem geldi, dedi ki buraya fasulye koyayım mı dedim, koy. Ama aslında video çekecektim fakat koyma demedim, koyabilirdi. Neden öyle demedim? Çünkü ben ne garanti ediyorum, ne diyorum? %100 doğallık abi. Bunları ben kaldırabilirdim ama kaldırmadım. Niye? Kaldırabilirdim. Niye? <laughs> Onu siz söyleyin. Bugün Metro Last Light Redux'un final bölümü de olabilir ama finale çok yaklaştığımıza inanıyorum. O zaman lafı daha fazla uzatmadan bir şey demek istiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi oyuna geçelim. Gelecek treni. Ona asla inanmadım ki bu beklenmedik bir şey değildi. Lakin Kan'ın sözleri doğruydu. Bu sıra dışı nehir beni geçmişe işareti verip tüm kara derileri yok ettiğim ana götürmüştü. Ve ardından da beni yok ettiğim ırkın kalan son üyesini bulabileceğim yere bıraktı. Korunmasız ve zararsız bir çocuk. Kan ona Son Melek adını taktı. Son Melek mi? Bölümümüzün ismi belli oldu. Son Melek. Ya yanımda bu adam var değil mi? Tren! Buralarda bir yerde. Bunu hissediyorum. Duydun mu ha? Tren! Bu. Haklıydık. Acele et. Bunu yakalamalıyız. Lan sıkıyoruz mu? Dayan Artom. Ana! Allahu Ekber. İki tane daha. Oğlum ben bunu öldürdüm lan. Hadi bizi geçmişlerine izin veremeyiz. Hadi bizi geçmelerine izin veremeyiz. Kanka öldürdüm. İşte burada. İşte planımız Artom, trene yaklaşıyoruz ve sen atlıyorsun. Onu durdurmanın başka yolu yok. Kızıllar! Önümüzdeler. Artom sıkı tutun. Yakında oraya geçeceğiz. Ateş!
Öleceğim lan. Harika. Hatta birazdan kesecek. Kesişecek. Atlamak zorundasın. Trenin başındaki kafesli vagona gidip Karadere'yi kurtarıyor ve treni durduruyorsun. Ben de yetişmeye çalışacağım. Vagona gidip treni durdurmaya çalışacağım. Oğlum görev çok ani geldi. Git! Git! Allahu Ekber. Come on. Aga. Abi hiçbir şey göremiyorum ki ışıktan. Gölgeliyor beni. Vallahi çok zor. Hayır. Göremiyorum. Oo. Çok yoğun ateş altındayım. Göster bana kendini bebek. Hadi oradan. Nasılız, nasılız? Trene gitmeliyim. Ama dikkatli olmalıyım. Yeni not aldık. Şu an o yeni notu okuyabilecek zamanda değilim. Durumda değilim. Aha. Göremiyorum ki kimseyi. Mermi değiştirmeliyim. Şurada. Hayır. Savunmasız kaldım, hayır. Aa, yoğun ateş altındayım. Neredesin lan? Öl artık be. 50 tane kurşun yedin oğlum bedenine. Zaman oynamam lazım. Zaman oynamam lazım. Şu silahın yerine şunu ver. Harika. Ölecektim az kalsın. Çok az kalmıştı.
Hiçbir şey gözükmüyor. En iyisi keleş almak daha iyi. <laughs> Abi nasıl bir patlama? Aa! Karaderili'ye bak. Abi ben seni arıyorum ne zamandır. Aa, bak bak bak, bana yardım ediyor bir de. Olaya bak. Hatırladınız mı bunu? Geçmişimiz. Olaylara bak. Aa bak küçük. O benim küçüklüğüm mü acaba? Bilmiyorum. Hatırladık bir şeyleri. Aa bak bizim annemiz de buraya gelmiş. Anneciğim. Anneciğim. Anne. Anne.
Artyom, darling, you're so big now.
Artom. Yavrum. Artık kocamansın.
Mom, I'm scared.
Anne.
Don't be afraid.
Korkuyorum. Korkma.
There is nothing to be afraid of now.
Artık korkacak hiçbir şey yok.
Don't leave, Mom.
Bırakma beni anne.
I'm all alone now.
Aa! Lan anne mi yoksa bu? Yalnız değilsin. Bir ilksin.
We remembered you and were waiting.
Seni unutmadık ve seni bekliyorduk.
Remember all the thoughts of our race.
Irkımıza ait bütün düşünceleri hatırlayabiliriz.
You killed everyone.
Ve sen herkesi öldürdün.
Now I'm alone.
Ve şimdi yalnız olan benim. Aga yoksa bu bizim annemiz mi lan? Buraya mı? Ölme la! Aga! Ben öyle anlıyorum. Lan yoksa bu kara deriliğe mi dönüşmüş anam benim ya? Küçüklüğümüzü gördük, bir flashback yaptık. Taşıyamayız oğlum, ağır. Hey sen dışarı çık. Delikanlı mısın lan sen? Elbette onu öldüremezdim. Ve yaşadığım ve kalbim attığım sürece onu koruyacağım. Kan onu savaşı durdurmak için kullanabileceğimizi söylemişti. Evet, bazı mucizeleri vardı ama onu kullanmak istemiyorum. Onun savaşı ben füzeleri onun evine. O nasıl bir cümle lan? Ailesine konumlandırdığım sonra... Oğlum çok saçma bir Türkçe ama anladık anladığımız kadar. Bunu taşımalıyım şu anda galiba. Aynen. Taşıyorum. Nereye götüreceğim? Hava yukarıda, karanlık yukarıda.
Above. Black.
Bak konuşuyor.
It is good.
Güzel. Burası parlıyor. Her taraf. Burası nefes almak çok zor. Kötü.
All around. Down there.
Nefes almak çok zor. Kötü.
To breathe.
Öncelikle bir nota bakmam lazım.
Bad.
Polis. Polise ulaş ve bulduğun kızıllar hakkında onlara rapor ver. Gitmene izin veriyorum. Değişiyorsun.
I will be there.
Gözden kaybolacağım ama sana yakında olacağım.
But I will stay close to you.
Ama sana yakında olacağım. Aa! Aa! Buradaydı. Gözden kaybolacağım ama sana yakında olacağım dedi. Kayboldu lan. Lan keşke şurada olmasaydım. Şurada olsaydım belki görürdüm nasıl kayboldum. Te Allah cızırtını vermesin senin ya. Ya Allah. O zaman mermileri bir değiştirelim. Edindiğimiz bilgileri ulaştırmamız lazımmış. Tamam, şimdi şöyle yapacağım. Hayır, böyle değil. Oğlum böyle değil ya. Ha. Nereye gidiyoruz? Ana bir şeyler aldım. Ne aldım? Oğlum 19, 16 dakikalık şeyim var. Şuradan gidiyoruz. Aga yine savaşacağız belli bu ya. Şuna bak. Şunlara bak. Hiç sevmediklerim ya. Nasıl olacak hiç bilmiyorum. 3 bıçağım var. Bir tane şundan var. Ha. Suya değmememiz lazım. Çıkamıyor muyuz buraya? Suya değersek ölebiliriz. La çıksana oğlum, hiçbir yere çıkamıyoruz ya. Koşamıyoruz da. Böyle sakin sakin gidebiliyoruz sadece. Oo. Oha. Bayağı ürkütücü.
Ah. Nefesim kesildi. Bendik bir şey yok orada.
We'll help you see.
Görmene yardım edeceğim. Edeceğiz. Oha! Oğlum o ne? Öldüremiyorum ki. Bu ne aga? Sürüye bak. Sürüye bak, sürüye. Oğlum onlar seni anlayamazlar.
Can't understand why you're so.
Senden korkuyorlar.
They fear you. So tired.
Çok yorgunum. Kanka şey yapıyor, korkuyorlarsa eyvallah ya. Çünkü bir tık da ben de korkmuyor değilim yani. Vallahi terledim, alnımdan terler aktı az önce. Hala akıyor gerçi. Tak şu maske la. Şimdi bir dakika. Şuradan ileri doğru gideceğiz işte.
You and the other people are strong.
Sen ve diğer insanlar çok güçlüsün.
You can kill anyone.
Herkesi öldürebilirsiniz. İyi, bize bu güvenci verdin.
I will come with you.
Seninle geleceğim.
A thing you know.
Bilmen gereken şeyi, buna ihtiyacım var.
I need.
Henüz anlayamazsın.
You don't understand yet.
Önemli bir şey.
Something important.
Nereden gidiyoruz? Şuradan. Oradan nasıl geçeceğiz? Aşağıdan geçeceğiz o zaman. Evet. Ne oluyor lan? Bu ne? Lan! Kar eriyor. O ne ya?
Many hungry ones here.
Burada bir sürü aç var, seni yiyecek olarak gören.
Think you're food.
Gelsinler kanka, mecburen öldürürüm yani.
You all wear clothes.
Hepiniz kıyafet giyiyorsunuz.
I want to.
Ben de istiyorum senin gibi.
Like you.
Nereye gidiyoruz? Düz mü? Bunu öldürmeye gerek yok herhalde. Şuradan gideceğiz o zaman. Açık yer burası.
Mecbur savaşacağız aga. Aynen. Polise doğru gidiyoruz işte. Bak şurada biri var. Şu kim la? Merak ettim onu. Ha, biri değilmiş. Adamı öldürmüşler. Ama karanlık, bayağı karanlık. Sol, sol, sol. Allah senin cızırtını vermesin. Baştan yine aynı yere döndük. Polise doğru gidiyorum kanka. Önümdeki engelleri çıkarsa vuracağız. Allah! O nasıl ses?
Look, I'm like you.
Bak! Bu elbiselerle tıpkı senin gibiyim. <laughs> Evet. Filtreyi T ile mi değiştiriyorduk la yoksa? Aynen. Bakarız şimdi, bir dakika. Alacağımız şeyler var mı ki? Yoktur herhalde. Nereden olacak ki? Ama yine de bakıyorum yani. Lan beni öldürdün be oğlum. Korkuttun beni. Aha. Suya düşürdü beni. Oh. Boğulma, boğulma.
Watch out!
Dikkat et. Ya şerefsiz, ben sana bana vurmazsın diye bir şey yapmadım. Bir dahakine oğlum vururum ama seni, ben sana söyleyeyim. Harbi diyorum bak. Nereden gideceğim? İleri mi? İleri gidemem herhalde ama. Gel bakayım bir. Oğlum dengemi de sağlayamıyorum ki. Oha! Bunlar niye ölmüyor? Bunun bir açıklaması var mı ki acaba?
Ben bunları nasıl öldüreceğim ki? Lan oğlum. He, geldi beni yedi. Aynen. İkinci kere suya düşersen öyle oluyor zaten. Eğer gaz maskenin camı kırıldığında yeni bir tane bulmazsan boğulursun. Tamam. Aga. Şimdi bana biri desin ki ben bunları nasıl öldüreceğim aga? Bak şimdi arkamdan gelecek bir tane şerefsiz. Al. Tamam. Demek ki bombayla ölüyormuş da. Suya düşemem, suya düşemem. Lan şş. Ah be, gitti şu. Ya saçmalama be. Orada oraya zıplayamıyor musun be? Aga nereden gideceğim, bana bir yol göster ya. Oğlum orası su su. Şerefsiz. Ne oldu sana? Oha! Öl be artık. Çüş. O kadar da olmaz. Bunlar bitmez ki aga. Ha? Oh be, o onu öldürdü. Şuradan biz çıkacağız. Tamam biliyorum. Dur. Hop. Şu bize köprü olacak. Buradan hızlı geç. Şuradan şuraya geçeceğiz. Ya! Abi nasıl böyle bir şey olabilir ya?
Ha, geçtim mi? Aga o zaman ben oradan oraya nasıl geçeceğim? Biri bana bunu söylesin. Bak diyor ki ileriye gideceksin. Ananı... Hiçbir şey olmadan geçemedik bir ya. Ha şunu öldürdü. Oradan oraya zıplayamam ki. Teşekkürler. Tap. Yeni bir not almışız. Karaderilere karşı neden bağışıklı olduğumu hatırlamıyorum. Ben aslında seçilmiş kişiyim. Ama doğduğumda değildim. O hava kilidini açtığımız gün ölmeye mahkum olduğum gün seçildim. O vahşi yaratıkların beni paramparça etmesi gerekiyordu ama o kara derili beni kurtardı. <clears throat> Onlarla tanışan ilk insandım. Olaylar bir anda gelişti ve daha korkmaya bile fırsat bulamadan bana dokundu. İşte bu sayede bir bağlantı kuruldu aramızda. Yetişkin bir insanla yapmak zor ama çocuklar onlara karşı zorlanmıyorlar. Çünkü ruhları hala özgür, içine girmiş çok kolay. İçine girmiş çok kolay. Ben de ilk oldum. <clears throat> Aa, şimdi bana kim vurabiliyor böyle, ben anlamıyorum. Nasıl gelip de bana vurabiliyor ya böyle? Oğlum nasıl zıplıyor tam buraya kadar la? Çok ilginç ha. Ben şimdi gideceğim de nasıl gideceğim oraya? Orada çıkamıyorum ki. Baba şurada şey. He, zehir atıyor bana. Zehir attığı için öyle oluyor. Anladım. Aa, ben şimdi buradan geçeceğim ama nasıl geçeceğim orayı bilmiyorum. Geçemiyorum çünkü. Ha, biraz hızlanıp geçmem lazımmış lan. Oha. Çok zor. Koş aga koş.
Mermilerimiz de bitiyor. Harbiden mermilerimiz de bitiyor. Ne yapacağız? Harbiden bitiyor bak ha mermilerimiz, şaka değil.
Your houses
Sizin evleriniz mi çok yüksek?
made.
Siz mi yaptınız? Şehirleri devasa. Peki siz insanlar niye şimdi toprak altındasınız? Niye bu kadar azsınız?
Why so few? You humans killed all your people.
Tüm insanlar garip. Tüm insanlarınız garip, aptalca, şeytanca. Siz insanlar öldünüz.
Evil.
Bu bölüm aslında çok manidardı. Ta başından sonuna kadar geldiğimiz yerde aslında bizim kara deriliyle olan ilişkimizi anlattı bize. Bir düşman değil aslında bizim bir dostumuz olduğunu anlattı. Evet, dediğim gibi zaten yavaş yavaş da finale doğru geliyoruz. Umarım bu bölümü beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu ve bu tür serilerin devam etmesi için de kanalıma abone olabilirsiniz ve daha da önemlisi kendinize çok